I've been zoning, I've been zoning.
Selam Salvatore ailesi. Videoya şöyle iki saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız yeni ve çılgın videolardan ilk haberdar olan siz olacaksınız. Bunun için tekrardan teşekkürler ve iyi seyirler. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlardaki yorumları incelerken benden kritik build minsitthar kasmamı isteyen arkadaşlar olmuş. Onlar için bu çılgınlığı yaparım dedim. Olur dedim. Karşıya da gider diye düşündüm ve Ministar'ımı çektim. Gayet güzel piklerimiz var. Karşı takım da çok güzel pikler attı. Ama Ministar'ın karşıya her türlü gidebileceğini düşünüyorum. İyi hasar çıkarabileceğini düşünüyorum. Ve güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum. Ve tam olarak oyuna geçmeden önce şöyle bir duyuru geçeceğim arkadaşlar. Bilenler var, bilmeyenler var. Ee, ben aşağı yukarı altı yedi senedir arkadaşlar grafik tasarımla uğraşıyorum. Ee, bunu neden söyledim? Onu da sonra açıklayacağım. Şimdi bir iş yeriniz varsa, atölyeniz varsa veya bir şirketiniz varsa, herhangi bir şey varsa yani muhtemelen grafik tasarımcıya ihtiyaç duyuyorsunuzdur. Yok reklam afişleri, logolar, bilmem neler falan filan, sosyal medya tasarımları, efendime söyleyeyim kaplamalar, manipülasyonlar, birçok saymakla bitmez. Dünya üzerinde birçok tasarım çeşidi var. Ben bu grafik tasarım alanında her dalda hizmet veriyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı altı yedi senelik dediğim gibi deneyimim var, uzmanlığım var. Böyle çok büyük şirketlerle de çalıştım. Büyük resmi oyunlarla da çalıştım. Büyük şirketlerle de çalıştım. Hani rahatlıkla güvenebilirsiniz. O konuda böyle bir ihtiyaç duyuyorsanız grafik tasarımcıya bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ımı zaten açıklamalarda, yorumlarda bırakıyorum. Hani gidip de sağdan soldan bilmediğiniz grafik tasarımcılara iş yaptırıp birçok para vereceğinize bana gelin. Ben size hem indirimli yapayım, hem güvenilir olur, hem sınırsız revizya-, revizyon tanıyorum zaten. Revizi-, revizyonla rezervasyonu karıştırdım. Re-, revazyasyon diyesim geldi, böyle ağzım sürtüyor arada benim. Sınırsız revize tanıyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmaz o yüzden. Onun da bir duyurusunu geçeyim dedim. Aklıma gelmişken. Bu aralar çok fazla <laughs> borcum olduğu için bayağı sıkıntıdayım. O yüzden grafik tasarıma bayağı bir ağırlık vermem gerekti. Hem gündüz tarla işleri, öğlen geliyorum video işleri, bir de grafik tasarım eklersek uzun süredir yaptığım gibi gömüleceğim eve ama olsun.
Ya sen yoktun piyasada kardeşim ya. Gord geliyordu buraya ne güzel. Hey yavrum hey, adam duvarı deldi gelene kadar. Yemin ederim Gord'a baitledim he. Baktım Johnson geldi, Gord da arkasından geliyor dedim çekeyim şunu baitleyeyim. Gord da gelir bir Q W hop zıngıldatır. Yok. Zarar abi, geldi bir de farmı aldı bak. Oh. Sakinim. Bir şey yok. Normal şeyler. Hiçbir şey yok. Taşınacak bu maç. Solo girmek oyuna çok sıkıntı. O da ölür. O da ölür. Bye bye. Nice. Bence zorlama, ölürsün. dört sekte kafana bir koyarsa yerden kalkamazsın. Bak kalkamazsın diyoruz sana yerden. Bak ultiyi bir koyacak şimdi oraya. Koyamadı. İyi bari. Ben birazcık kötü başladım ya. İstemsizce şimdi bir kere zaten genge öldük Fredrin'e. Bir kere de şu tırtılı öldük. Hoş olmadı. Taşırım ama daha motive başlayabilirdik. İtmeyeceğim ki. Tıpış tıpış geleceğim baboş yanıma. Hem de tıpış tıpış. Abi bak buradan şuradaki farmı nasıl alamıyorum ya? Bu nasıl bir saçmalık ya? Şuradaki farmı bana saymıyor. Burada duruyorum ha. Görüyorsunuz değil mi oyunun saçmalığını? Bitmez abi. Bu oyunun saçmalığını saymakla bitmez. Güzel bir hasar attık. Aynı şekilde bir performans daha bekliyorum Salvatore senden. Aynen öyle. <laughs> Delirmiştir ha. Evet, bir tane armor bot alalım şimdi. Bizi birazcık savunsun. Çünkü kritik build kasacağız. Onu kasana kadar birazcık ayakta kalmama ihtiyacım var. Dyrroth'a karşı. Gel bakalım. Base attı mı bilmiyorum ama sağdan soldan can çalmaya gitmiş olabilir. Base atmamış olabilir. Veya atıp da geliyor olabilir. Atmamış.
Çok vuruyorsun be kardeşim. Bu kadar hasar. Uf. Güzel geçti. Hadi, hadi. <laughs> Bay bay. Görüşürüz lobide. Fredrin nerede gördüm, tamam. Şu kuleyi açan bari. Şimdi kardeşim bana oradan bir tane şunu veriyorsun. Sonra Has'ın pençeleri falan alacağız. İlerleyeceğiz ya. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Güzel, kulemi açtım. Bak adamı ikidir solo killiyorum. Gayet güzel bir şekilde comeback attım lane'de. Hatta şu an base atmasam yeridir çünkü gelip kuleyi açabilir. Bu liderliğim gidebilir yani elimden. Aha. Bizimkiler. Aha. Ne ettiniz? Hay arkadaş ya. <laughs> Tamam güzel. Ölüyordum ya la. Vallahi billahi ölüyordum ya. Kaç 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 kaç. Dyrroth'un mistik zırh delme hasarı. Aslında swaplasam mı? Çocuğun durumu da iyi ama hiç düzeni bozmamak gerekir bazen. Şimdi toparladık. iki iki bir. Maçta action'lı geçiyor, heyecanlı geçiyor. Karşının devamlı ne aldığına bakıyorum. Mesela Doğa Rüzgarı almış Moskov. Yani Moskov bir Ministar'a pek bir şey yapamaz arkadaşlar. Hani normal birebir kalsalar belki döver Doğa Rüzgarı sayesinde ama çünkü ultisinin içinde ilham artı doğa basıp kendini koruyabilir. Ama ulti attığım zaman Moskov'a takım savaşı halindeyken Moskov bildiğin civcive döner. Böyle cik cik öter ultimin içinde. Başka hiçbir şey yapamaz. Geliyorum kardeşim, yalnız değilsin. Lan kaçma. Tırtıl mısın oğlum sen? Niye? Oğlum aa çok ayıp. Ne güzel çektim adamı, vursa keseceğiz ya. O değil de Dyrroth iyi vuruyor. Ne almış o? Eldeniz'e başlamış. Gelme be, gelme be. Allah kahretmesin. Bu nasıl bir neyin hasarı oluyor? Şeytan diyor bir Q fiski at ama atmayacağım. Atmayacağım. Cagam cagam. <laughs> Gel gel. Tutardım aslında ben onu size ama. Neyse, sıkıntı yok. Gidelim base'e. Az kaldı bizim item'ın bitmesine. Johnson'la kombolayabiliriz. Bu maç çok riskli bu arada, onu da söyleyeyim. Yani iki takım da pek bana şey etmiyor. Sağa solu belli olacak tipler gibi gelmiyor. Hani bir hataya bakacak gibi. Şu farm gelsin, onu bir alayım. Üste dikkat edin, düşman kayıp. Yarı yola durup bana pusmuşlar mıdır? Pusmamışlar gibi. Ben gidiyorum o zaman desteğe oraya. Şunu da ver bakalım bana. Her türlü hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam, Dyrroth satmış orayı. Adamı güzel desteklediler yalnız karşı takım. Yırtma geliyorum orayı, yırtma. Aç orayı, aç. Birader siz adam değilsiniz. Bu nasıl bir hero ya? Bunlar hero değil oğlum. Bunlar bambaşka bir şey. Oraya atar bak. Oraya atar. Dikkat et, oraya atar. Ölmüyor oğlum adamlar ya. Her şeyi vurdum oraya. Bas ultiyi. <laughs> Aferin. Üh. Ya biliyordum ya. Bu buradan çıkar diyordum ama bak. Yılan gibi pusuyor hepsi ya. Lord'da bir sıkıntı yok. Ölür. Gayet hoşdur.
Dyrroth'ta ulti yok değil mi şu an? Belki fiskesi de, gerçi onda fiske yok ki. Oyna oyna, geri çekil değil. He, hepsi ölmüş. Dur şimdi ben Moskova alacağım. Bay bay. Yakala lan ona. Tırtıl. Hemen şuraya itelim, lord alalım. Şuralara da bakmak lazım. Nice. Son kritik item'ımız. Bunu da aldık mı? Bayağı bir hasar oturur diye tahmin ediyorum. Zaten şu an hasarım iyiydi. İşte konsept gereği full kritik kasıyoruz. Bay bay. Gayet güzel hasar. Şimdi bu tarz challenge'larda arkadaşlar biliyorsunuz ki hani kill almaya önem göstermiyoruz. Kill'den daha çok bu şekilde maçı taşı-, taşımaya, kazanmaya özen gösteriyoruz. Çünkü adı üstünde bir challenge yapıyoruz. Alakasız bir build kasıyoruz ve bunu en yüksek ligde oynuyoruz. Haliyle rakiplerimiz akıllı oynayacaklardır. Counter atak verecekler bize. Biz de bir tık zorlanacağız. O yüzden kill derdimiz değil, bu şekilde maçı kazanmak bizim için yeterli. Challenge'ımızın şartları gereği durum budur. Arabayı parçalıyorlar galiba. Rektefe edecekler arabayı şimdi. Bölecekler de orada. Kardeşim eksi yüz bin cezaya sokarsın bizi bak. Yettim gari, dur. İşte giden base'imi atam. Yetişirsem alırız orayı, desteklerim. Kaynaklarım gelse oynayacağım ama. Iıı!
Nasıl hasar lan öyle? Şimdi arkadaşlar son item'dan bir zırh delme almamız şart. Nasıl olsa kritik build'i bitirdik, konsepti tamamladık. Challenge gereği gayet iyi durumdayız zaten. Bir sıkıntımız yok. Şu ana kadar iyi ilerledik. İnşallah bu zamandan sonra da iyi ilerleriz. Şu an buradaki pozisyonum çok iyi. Vallahi bir ulti koyarsa öldüm. Ölürüm. Güzelsiniz. Adamsınız. Arkadan çok destekledi Noveria ya. Lan şu panda. Güzel. Lan bir delilik geldi fiske atayım dedim de anlık bir geldiler de atmadım bak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, delireceğim ya. Abi şaka mısın ya? Lan bu çocuğun target'ı ben miyim sabahtan beri şak şak beynime beynime. Bir de alev atışı atmış yanında ya. Adam geriliyor geriliyor bana fırlatıyor büyüyü. Geriliyor geriliyor bana fırlatıyor büyüyü ya. Bu arkadaşımız birazcık rahatsız herhalde. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama vardır bir sebebi. Noveria benim başıma sıkıntı hocam. Bak ben bir de savaşçı olduğum için önde oynamak zorunda kalıyorum. Sürekli tak tak beynime atıyor. Ben çok bıkarsam Athena alırım mecbur buna. <laughs> Vallahi söveceğim şimdi ya. Oğlum. <laughs> Aa, lan bir salın lan beni. Gelen geçen bana skill atıyor ya. Uzaktan uzaktan sürekli bir şeyler yiyorum abi. Hiç, hiç hoş değil yani. Uf, çok fena hasar çıkarttım da. Şurası satış.
Araba sökecekler arabayı, geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel, oyun biter, geri gel. Allah için geri gel. Soldan gelirler mi? Team Beach. Ne dedi lan bu şimdi? Bunun orada E değil de İ olsaydı, A'da değil A olmasaydı kötü bir anlama geliyordu da. Ne dedi çözemedim. Güzel, zırh delmem bitti de. Lord öncesi bir aşağıya itersem bu arada çok güzel bir hamle olacak. Bayağı iyi bir hamle olacak. Evet, tam zamanında ittim aşağıya. Orayı birisi tutmak zorunda kalacak. Üstte biz beşlersek orayı yırtarız gibime geliyor. Evet, böldük onları. Oyna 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 oyna. Böldük onları, oyna. Zikzak çekerek gidiyorum korkumdan, Noveria'dan dolayı. Hay Allah seni kahretmesin be hero. Lan bırak artık, bırak. Aa, bırak. Oğlum <laughs> delireceğim ya. Abi siz ne yapıyorsunuz? Onlar orada ne yapıyor? Kim nerede gidiyor? Bu araba ne yapıyor? Alo. Ben niye öldüm o zaman boş yere? Yok dayı, bu bambaşka bir şey ya. Bu bambaşka bir bambaşka bir seviye yani. Kardeşim nasıl çıldırmalık diyebiliyorsun ya? Lan takımla oynasana sen. Nişancısın sen ya. Gitmiş iki tane savaşçının önünde yem olmaya çalışıyoruz. Çıldırmalık diyor. Tabii çıldırırsın. Fredrin'le kapışıyorsun. Beni bile çıldırtıyor yani. Hadi vur vur. Ay Allah kahretsin seni çocuk. Hala bana vuruyor ya. Ama dur sen dur. Sen dur. Madem öyle işte böyle. Şuna bir basın.
Adam geliyor gidiyor bana siper alıyor ya. Helal lan. Yırtın onu. Bence Dyrroth'u da keserler o kadar kişi. Hatta bitiririz maçı, gel. Gel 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 gel. Bitireceğiz paşam, rahat ol, bitireceğiz, gel. Moskova geldiyse ben kaçarım hacı. Hiç anlamam yani. Süper. Şurada bir gırcık minyon. Koca minyon ordusunu tuttu orada ya. Novaria doğacak şimdi, gene bitirtmeyecek bu oyun. Lord alacağız beyler, yapacak bir şey yok. Yapma be. Paşam şu hatayı yapma artık ya. Gözünü seveyim yani. Aklı selim insan olun artık. Şu yapılacak bir hata mı sence ya? Lord var yani. Burayı iteceğim itebildiğim kadar, yapacak bir şey yok. Onlar denesin çalmayı. Belki bir fırsat kuleye yapışabilirsem ne ala memleket deriz. Belki gerçekten o fırsatı bulmuşumdur şu an. Attırmasanız base şaşardım zaten kankiler. Gerçekten şaşardım yani. Neyse ki fight'ı bölmüş olduk. Lan yanlışlıkla bastım ha. Yakalayın ha onu. <laughs> Bence de Lord, ne işiniz var burada? Adamlar tutacak oyunu her şekilde. Şunu alayım da ben. Çarpı marpı bunu atar yanlışlıkla. Bug'a giriyor oyun bazen.
Oğlum benim adım Salvatore. Ben bu lorda bugüne kadar hiç kimseyi sokmadım. Aynen öyle. Kendim ölürüm ama kimseyi sokmam oraya. Ama işte biz jungle aldığımız zaman bize böyle şeyler yapanlar olmuyor. Genelde ben Lord'a girdiğimde başımda beş tane rakip oluyor. Bizimkiler benimle birlikte Lord'a vuruyor. Beni coverlamak yerine. Yani şurada mesela Lord'a girdiyse ormancınız, siz böyle buralarda devreye gezeceksiniz. Kendinizi feda edeceksiniz yeri gelirse. Adam çarpı atabilsin, C C yemesin, fokus yemesin diye. Onun yiyeceği tüm fokusu hasarı siz yiyeceksiniz, üstleneceksiniz ki adam rahat rahat keyfiyle çıtırından çarpını atsın. Anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyorlar ama. Johnson'da mesela harika kardeşim. elli kişi içinden kimseye de tutturamamış mesela. Canlara bak. Novaria burayı yer ama hadi hayırlısı. Şeytan dürtüyor abi. Ben böyle bir burada oynayışı görmedim ya. mister Gamer. Görmedim yani. Bildiğin dürtüyor adamı şeytan. Gitme diyor ya Beyze. Ne yapacağım Beyze gidip de diyor. Öl işte olduğun yerde. Biz seni bekliyoruz zebanilerle cehennemde diyor. Arkamda kal. Arkamda kal. Bak hareket ettirmiyorum onları ama. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum yırtın orayı. Aşağıdan Moskov gelir mi? Gerçi minyon yok. Güzel tuttu aslında Gord ama. Aha onu da kesti.
Normal olarak ben şu an mesela ne build'i kasardım? Bir tane bir kere başlayın deniz alırdım. Bir tane kemer alırdım. Bozulma tırpanı. Yırtıcı bir build kasardım. Athena'yı yine alırdım zaten. Ama off tanklı bir build kasardım yani Minsitthar. Olması gerektiği gibi. Orada yerim o Fredrin'i bak. Sıkıntı yok yani, hasarım yetiyor benim ona. Coverla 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 coverla. Buralarda kimse olmasın. Kimse o çocuğa yaklaşmamalı. Yırt bunu, yırt bunu. Çok güzel. Geldim kardeşim, bir saniye. Harika. Süper. Gel buraya. Toptan midden gidiyoruz kardeşim ve bitiriyoruz bu maçı. Ah lan, geldi sandım vallahi. Üf birader, neyin hasarı bu ya? Aldın onu, vur ultiyi. Helal. Adam bana direkt olarak ultiyle şeyle girişti. İlham, doğa rüzgarı ne varsa bastı bana. Bütün joker haklarını kullandı bana fokuslar. Oğlum Noveria dururken niye ona çarpıyorsun be güzel kardeşim. Kuleye bari vurun da bitsin maç. Vur şunu ultiyle. Kule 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 bitti zaten gerçi, güzel. Vay be, ne maçtı ya. Ne maçtı be. İşte arkadaşlar normal sıralı maçları böyle oluyor yüksek liglerde. Ne fazla kill alabilirsin, ne kolay win alabilirsin.